Bana tamam, benim ses geliyor. Oradan bakın.
Sesidir o, göründüğü gibi olan gücünü milletten alan.
Hanımefendi, biraz müsaadenize. Bir de biz de gelelim. Abican, abican bak bu tarafa çekemiyoruz ha. Geri gel. Geri gel, geri biraz daha çekemiyoruz.
Biraz geri kayalım. Biraz daha geri. Biraz daha geri arkadaşlar.
Erzurum-Artvin Karayolu üzerindeki Pirinkayalar Tüneli zorlu bir topografyada yer alan dik ve dar 22 virajın yer aldığı ağır kış şartlarında trafik akışının kesintiye uğradığı Pirinkayalar geçişini oldukça rahatlatacaktır. Bu şekilde Erzurumlu dadaşımızın Karadenizli kardeşine ulaşımını çok daha rahat sağlıyoruz. Sürücüleri zorlayan, özellikle kış aylarında tehlikesi iyice artan geçişler de tarihe karışmış olacak. Projemizin yapıldığı bölge birinci derecede doğal sit alanı olduğu için yüksek çevre hassasiyetiyle çalıştık. Pirinkayalar Tüneli, tünel uzunluğu 2272 metre olan, bağlantı yol uzunluğu 1070 metreyi bulan, toplamda 3342 metre uzunluğa sahip olan tünel projesidir. Tünelimiz mevcut hattaki ulaşma mesafesini 680 metre kısaltırken geçiş süresini de 20 dakikadan 5 dakikaya indiriyor. Projemizin faaliyete geçmesiyle karayollarımızdaki tünel uzunluğunu son 19 yılda 13 kat artırarak 50 kilometreden 639 kilometreye çıkarmış oluyoruz. 2002 yılı öncesinde Türkiye genelinde toplam 50 kilometre tünel olduğunu hatırlarsak, yolumuzun devamındaki Yusufeli'nde 56 kilometre tüneli de tamamlama aşamasına getirdik. Projelerimizle Erzurum, Artvin Karadeniz sahil yolu, Artvin Limanı, Sarp Sınır Kapısı'nı güvenli bir şekilde bağlayarak iki şehrin deniz, karayolu ve uluslararası lojistiğinin kapasitesini de artırmış oluyoruz. Emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu duygularla Pirinkayalar Tüneli'nin açılışını prensiplerinize arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah. Bismillah.
Abi geç, ben dur geçeyim ya.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Tamam, yavaş yavaş. Evet. Devam, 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 devam. Devam et, devam et.
Biraz geri, biraz. Sayın Bakanım, neler düşünüyorsunuz?
Harika olmuş yani.
Hani?
Vallahi.
Hiç anlamıyorum nasıl olmuş.